Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğlen namazını, başında akabinde kılacağımız cenaze namazlarımızı kabul ve makbul eylesin. Hali hazırda rahmet-i Rahman'a kavuşan Resul abimizden ve Sedanur kardeşimizden, ablamızdan bizlere ibret almayı, örnek almayı Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen buyuruyor ki her nefis, her canlı ölümü tadacaktır ve sonra tekrar benim huzuruma geri döndürüleceksiniz. Aziz muhterem Müslüman kardeşlerim, bu fani dünyada, şu üç günlük dünyada, hani diyoruz ya şu yalan dünya, evet bu yalan, Sedanur kardeşimizden ve bütün ölmüşlerimizden Cenab-ı Hak bizlere ibret alan, örnek alan kullarından eylesin inşallah. Sedanur kardeşimize dünyevi ve uhrevi olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Bizler de helal ettik. Yapmış olduğumuz bu hüsnü şehadetimizi Cenab-ı Hak kabul ve makbul eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber.
Hayır.